Tamamdır. Plaj için hazırlanalım ve bir sörf macerasında dalgaların üstünde uçalım. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Gözüne kestirdiğin bir model var mı? Çok beğendim. Mükemmel. Aksesuar vakti. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok sevdim. O P T P T. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Büyülü sörf. O koca dalgaların üstünde süzül. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok sevdim. Sabahtan akşama kadar ayakkabılara bakabilirim. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Yunus balığı gibisin. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok güzel. Şimdi büyük bir sürpriz için ipi çek. Meyve gibi harika görünüyorsun. <laughs> Bu meyve gibi özel anı hatırlamak için bir fotoğraf çekelim. Yıldızlar adına bu harika. Doğuştan yeteneklisin. En güzeli bu değil mi? Vay canına. Tam bir profesyonel gibi sörf yapıyorsun. Aa, süper özel hediye. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Yeni ayakkabılar. Çok teşekkür ederim. Acaba özel hediye olarak büyülü bir şey gerçekleşecek mi?